Molekül şey nano e, iyonsal bazdaki alüminyum var. Serbest alüminyum. Biz alüminyum iyonlarını soruyoruz. Alüminyum bileşiklerini sormuyoruz. Onu normal kimyasal yöntemlerle bile alüminyumu ayıramazsınız ki midede, dedik ya demin başlangıçta, bentonit mideye girer, mide asidinden hiçbir şekilde etkilenmez. Çünkü neden etkilenmediğinizi söyleyelim. Bentonit zaten asitle, çok kuvvetli asitlerle yıkanarak hiçbir özelliği bozulmadan yağ ve şarapların ağartılmasında kullanılan tonsil maddesinin üretiminde kullanılıyor zaten. Onun için bentonit en kuvvetli aside bile girse yapısını hiç değiştirmez. Değiştirmediği için de alüminyum salma imkanı sıfırdır. Bundan dolayı aman aman ne olur sıfır endişe. Yani hiç böyle yüzde bir falan da değil, sıfır endişe. Biz zaten e, her ürettiğimiz e, model ürünün alüminyum, arsenik, yani bentonitte aranması gereken alüminyum değil bir kere. Bence aranması gereken kurşun ve civadır. E, kadmiyumdur. Çünkü bentonit alüminyum olmaz, rastlanmamıştır ama civa, kadmiyum ya da e, arsenik olabilir. Ben onun için her bentonitin tüketilmemesi gerektiğini söylüyorum zaten. Diyorum ki nasıl her suyu siz tüketir misiniz? Yani bakanlıkça izin verilen, onaylanan, analiz yapılan suları tüketirsiniz. Ama su insan sağlığı için faydalı. Zararlı suyu tüketmezsiniz yani. E bentonit de öyle, tabiattan çıkan bir ürün. Gıda bentoniti ayrıdır. Ticari bentonit ayrıdır. Sanayi bentoniti ayrıdır. Onun için gıda bentoniti kullanmak lazım. Bakanlığın izin verdiği gıda bentonitleri denetimlidir. Zaman zaman raftan ürün alıp iki üç ayda bir bakanlık bunu denetler. Hele Sağlık Bakanlığı tarafından üretilenler e, merkezinden, yerinden, üretildiği yerden denetlenir her üç ayda bir. O yüzden e, bir kere bizim kurşun, e, civa ve arsenik açısından çok temiz bir ürünümüz var. Bu çok önemli. Çünkü dünyada belki şunları okuyanlar görmüşlerdir, İngilizce siteleri araştıranlar. İşte e, F D A'in bir yazısını yanlış algılayarak e, böyle e, e, mesaj olarak insanlara bir şekilde iletiyorlar. E, yazının başlığı şöyle Ali Bey. E, dinleyenlere de söylüyorum, izleyenlere de söylüyorum tabii.
Evet.
E, bentonitte kurşun var, dikkat. Bentonit ya daha doğrusu F D A uyarıyor. Bentonitte kurşun var. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu içeriği okumazsanız altını bentonitlerin hepsinde kurşun var anlarsınız. Çünkü başlık öyle atılmış. Ama okuduğunuz zaman şöyle bir şey çıkıyor. F D A Best Product Company'yi uyarıyor diyor. Sizin bentonitinizde kurşun var. Bunu sağ, şeyde gıda bentoniti olarak kullanmayın. Ya bu yani dediğim gibi demin e, bir suyun içinde e, ağır metal çıkması her suyu kötü mü yapar?
Böyle bir mantık olur mu? E, biz de öyle diyoruz. Doğru. Her bentonit gıda bentoniti değildir. Beyaz bentonitlerin o yüzden çok büyük bir şansı var. Çünkü beyaz bentonitler e, ağır metal açısından da çok daha temiz bentonitlerdir. E, güvenle tüketin. Çünkü bizim bentonitimizde e, kurşun, e, şey, civa yok, e, arsenik yok neredeyse ve şey e, civa, şey kurşun, kadmiyum yok. Kadmiyum da sıfır. E, kurşun e, üç P P M'e kadar kanun müsaade eder. üç P P M'e kadar. Bizde sıfır nokta dört falan çıkar, sıfır nokta üç çıkar. Yani bu içtiğiniz suda da vardır. O yüzden e, bakanlığın belirlediği bir alt limittir. O yüzden rahat rahat tüketin bunu.
Çok güzel, çok önemli bilgi.
Evet.
Evet, devam edelim. İnci Hanım'ın bir